Günaydın arkadaşlar. Asansörümüzün kiriyle beraber sizlere günaydın demek istiyorum. Hayırlı cumalar. Gerçi siz cumartesi seyredeceksiniz ama olsun yine de. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Yoğurdumu ve yarım litre suyumu kaptığımla gidiyorum arkadaşlar. Annem aradı şimdi, Türk bakkalında in gidelim dedik. Biz de zaten bugün Mehmet Ali ile alışverişe gidecektik. Ama baktım Mehmet Ali'nin uyanası yok. Anneme dedim ben o zaman hemen şimdi üzerimi giyineyim tekrardan geliyorum dedim. Seni de alayım. Öylelik sıra şimdi annemle Türk bakkalına gideceğiz. Çocuklar teneffüse çıkmışlar, vıcır vıcır seslere. <laughs> Yani sabah gene biraz atıştırmış, her yer ıslak. Yusuf Selim'i bıraktım geldim ben. O arada yanmıyordu yani, ben hiç yağmur yağdığını fark etmedim. Yani ama her yer ıslak. Şimdi annemlere doğru gidiyorum. Annemi alayım, oradan da Türk bakkalına. Daha sonra geri hemen eve geleceğim. Kahvaltı için yumurta haşlıyordum Mehmet Ali ile kendime. Onun da altını kapattım. Artık Mehmet Ali uyanırsa beni arar. Ya da olmadı o hazırlanana kadar ben gelirim. Gene de bir Aldi'ye gider geliriz. Yarın çok kalabalık olur çünkü onun, onun için bugünden konuşamadım, pardon. <laughs> Onun için bugünden halledelim diyorum. Yani şimdilik planlar böyle, bakalım bir gidelim Türk bakkalına, neler var neler yok. Arkadaşlar şöyle bugün de size kamerayı çevireyim ve şöyle birazcık etrafı göstereyim. Almanya sokaklarını göstereyim istiyorum. <clears throat> Hem de biraz sohbet edelim. Ya bu su olayı ne kadar kritik bir durum ya. Ben kendim su içmediğim için, yani suyu asla aramadığım için çocuklara da hatırlatamıyorum. Yani onlara da unutuyorum sürekli su için demeyi. Yusuf Selim biliyorsunuz bağırsak problemleri var. Erken doğduğu için hala bağırsak problemini bir türlü çözemedik. Yani çocuğum o konuda biraz rahatsız. Evet, trafiğimiz yine felç. Cuma'ya üze, özel, üzel. Bizim buraya pazar yeri kuruluyor cuma günleri. İki yere taze balık, peynir veya böyle et falan satıyorlar. Sebze meyve satıyorlar. Onun için de cuma günleri biraz daha kalabalık oluyor bizim yolumuz, sokağımız. Şimdiki annemle bir Türk bakkalı yapalım bakalım neler varmış. Ben size onu da söylemedim değil mi? Bizim bu hafta misafirimiz geliyor. Bir hafta Berlin'deki görümcem gelecek çocuklarla beraber. Onların orada tatil başladı. Bizim burada tatil daha bir hafta sonradan. Yani tam onların tatili bitiyor. Bizim bir haftalık tatilimiz başlayacak. Bu arada yine tatil biliyor musunuz? Daha yeni sanki iki hafta tatil değilmişçesine.
Çocuklar çok uzun olmuş gibi sanki okula başlayalı yine tatil. Haftaya karnaval yani Fasching var burada. Çocuklara kıyafet almam lazım. Yani Hifa ne olmak istediğini biliyor ama Yusuf Selim konusunda birazcık tereddütlüyüz. Giydirttirir mi acaba? Şimdi kıyafet almasam o gün de oraya gidince kendini kötü hisseder. Bütün çocuklar giyimli, onda yok. Biraz ondan da şüphelendim. Bir Hifa'da öyle yaptık. Hifa işte bilmiyordu Fasching'in ne olduğunu. Kreşe bir vardık. Hifa bir baktı herkesin üzerinde değişik değişik kıyafetler var. Kendisi de normal kıyafetle gitti. Gene elbise falan giydirdim. Saçlarını yaptım. Belki gene kendini kötü hisseder diye. Çocuğun nevri döndü oradaki milleti görünce. Ve ben koştur koştur gittim. Yılın annesi. Hifa'ya kostüm alıp gelmiştim. Sonra kreşte değiştirdik üzerini. Yani o girişindeki o yüzünün morarmasıyla o benim kıyafeti getirip Hifa'nın çocukların arasına o kıyafetle karışmasının arasındaki yüz ifadesini size anlatamam. Muhteşem bir dönüştü yani. Onun için o riske bir daha asla girmem. Çocukların kostümlerini hazırlamam lazım. Perşembe günü Yusuf Selimgil'in var. Cuma günü de Hifagil'in kreşte karnavalleri var. Bir de onlara hazırlanmamız lazım. Bakalım inşallah hayırlısıyla hepsini bir dahaki hafta yapalım. Sonra bir hafta rahatız. <clears throat> O bir hafta içerisinde de Hifa arkadaşlarını eve davet etmek istedi. Ona da tamam dedik. Doğum gününde biliyorsunuz bir şey yapamamıştık. Dedik bari çocuğun gönlünü öyle alalım. Yani hafta içine denk gelince zaten baştan söylüyoruz Hifa'ya. Annem hafta içine denk geliyor. Senin doğum gününde bu sene bir şey yapamayız diye. Yani o da biliyordu zaten bir şey yapamayacağımızı. Bakalım nasıl geçer, ne yapabiliriz? Hayır, yaşları da büyük çocukların. Herhalde arkadaşlarımdan yardım almam lazım. Çünkü gerçekten hiç bilmiyorum ne yapılır, neyle ilgilenirler. Hepsi Hifa gibi ise ona göre bir şey mi yapsak? Evde olunca ona da bir plan yapmam lazım. Tatil için bir günümüzü Hifa'ya ayıracağız. Belki o gün anneannemiz de Justus'u alır. Öyle olursa Hifa ile bir iki saat böyle eğlenebiliriz belki. Evet, annemlerin oraya geldik. Bak.
Yemeklikleri.
Aa, jalapeno.
He, bir
Onlarla ne yapabilir? Onlarla gerçi şu anda bir şey yapamayız herhalde anne. Annemle videoları özlemişsinizdir diye <laughs> düşünüyorum. Annemi de çekeyim size.
Dolmalık biberim hiç kalmadı. Buzluğa atarım ben onları.
Ya başka da yok.
Gerçek mi? O zaman bir paket de içeriden alayım.
Ama bak şunları ne?
O tatlı biber herhalde, ondan alalım.
Şunları şöyle kesiyorum ben. İçlerini dolduruyorum. Bu çok lezzetli oluyor.
Ha. Ya da içeride kuru da vardı. Kuru biberle kuru patlıcan.
Var, bende var vallahi. Ta o şeyde de aldım.
Yani doldurup biraz buzluklara atsak aslında iyi olur onları. Şu biberden. Şunlar acı olanlar ama biliyorsun değil mi?
Ben zaten tatlıyı sevmiyorum.
Aynen. O zaman ben tatlı da alayım. Bizimkiler çünkü ta- şey acıyı yemez.
Ben zaten bunu şunu buzluğa.
Buzluğa atacaksın değil mi? Ben de geçen gün tükettim en sonunu. Şöyle iki tane tatlı alayım ben, bir tane de. Bu arada slipiler yine gelmiş. Hem sarısı hem yeşili. Aa, mavisi de var. Bir tane mavisinden mi alsam acaba denemeye? <clears throat> Mavisi neyliymiş? Mavileri de böyle üç doksan dokuz arkadaşlar. Vallahi üçünden de alıyorum birer tane. Deneyelim. Yeşilinden ben çok memnunum artık.
Şu aşağıda bir kasa var ya, onu alsam ne kadar olur, biber dolu.
Aa, kokuma.
Şu bak, ben onu buzluğa atmak için alacağım da.
Anne zerdeçal, taze zerdeçal.
Oha.
Aynen.
Kız o zencefil.
Zencefil değil, zerdeçal.
Üç euroya alalım.
Aynen. Bence de. Bunu, bunlar, pardon.
Bunu ne kadar alıyorsun?
Ama normalde kilosu iki euro da.
Şu zerdeçal mı zencefil mi?
Yer elması.
Ye. <laughs> İkisi de değil.
İkisi de değil.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Yer elması.
<laughs> Ama buna benziyordu.
Üç euro.
İyi, süper. Yani tam buzluğa atmalık bir de. Hayır, dolmalıkları neydi anne? Hiçbir çürüğü çarığı yok.
O dolmalıkları şey yapalım sana.
Yo yo, onlar sen hepsini at onların. Buzluğunda yer varsa. Vallahi ben seninkileri de hep buzluğa attım anne, senin getirdiklerini.
Ben
Ben hiç almayayım ondan.
ben ben de. Burada da şey var.
Ay salça, şu salça güzelmiş. Ben geçen gün aldıydım, ondan bir tane daha alayım ben.
Al Eseran en güzel marka.
Evet.
bir elli dokuz bak şu anda.
Onlar hep biber anne.
Biber mi?
Heye, onlara baktım da hep biber onlar.
Şu ne acaba?
Balık mı? Yok, patlıcan. Aa, patlıcan şey.
Kız evet al bu şey misafirine ikram edelim.
Domatese yatırılmış. Közlenmiş patlıcan. Aynen. Aynen, ondan bir tane alayım.
Misafirlik. Var daha bak. Kaç? Bir euro diyordu.
Bir euroya evet.
Ay bunu hemen hepsini alalım.
Vallahi. İki sen al, iki de ben alayım.
Şu bir tane. Yok şu bir tane bana yeter zaten.
Ama ben bana keçi boynuzu özü diyor bak.
Şunlar bak.
O niye iyiydi?
Bilmiyorum valla.
Neyse, bilmediğimiz şeyleri de almayalım da.
Aynen. Var mı daha portakal?
Sonra evde de kalıyor. Zeytinyağı var ve nar ekşisi var. Bunlar bir de ama bu şey, baksana üzerinde amblem falan yok bunların anne.
dokuz euro diyor ama. Ne demek yani?
Yani bunları kendileri katmışlar içine.
Şunu.
Hı hı. Muhtemelen Antep şeyi falandır o.
Hmm.
Neyse, bilmediğimiz şey de gene de.
Ama şunu olma ihtimali var yani.
Zeytinyağı, evet.
Yemyeşil.
Zeytinyağına ihtiyacım var.
Bak teyzem diyor ki yemyeşilse eğer diyor kesinlikle nerede görürseniz görün alın diyor. Bak yemyeşil.
Hadi.
on dört.
Yani.
Şu on dört diyor. Şu otuz da.
on dört doksan dokuz.
Hayır.
O küçük bak ama.
Hmm.
Aynen, yarısı kadar.
O domatesler hiç ben eve vardım açtım baktım hiçbir çürüğü yok.
Bunun, evet, bu şey iyi.
Orada şuranın sonu olmuş.
Ha, dur dur alttan alalım. Bir euroya da yani asıl bunları buzluğa atmak <laughs> lazım.
Evet. Bir de tümtümü.
Evet. Kutusuyla koy. Bir de bizim çocuklar bunları çok sevdiler. iki, dört, bir tane daha alayım.
iki, dört, beş tane.
Altı olsun. Hı.
İki, üç tane de bana al.
Alayım. Dur bakayım. Yok, bu çürük var içinde.
Ben öyle de güzel. Dolmanın üstüne ne tüm tüm.
Hı hı.
Dolma dolma.
Amasya niye olmasın?
Ay. Alacak mı?
Aa, Mehmet Ali'ye. Ondan değil ama biz şey sırma.
Üç doksan.
Aman şey. Dur.
Mı?
Sarı kız ha.
İşte.
Sarı kız. O şeyle ama bak narlısı.
Ay
Bize sadesi lazım.
ben bunu çok sevdim buranın.
Evet, alışverişimizi yaptık. İçeride çok bir şey gösteremedim. Eve gidince inşallah aldıklarımı gösteririm sizlere. Şimdi maalesef cüzdanımı arabada <laughs> unutmuşum. Cüzdan almaya gidiyorum. Annem kasaya girdi.
Böyle cırtlak renkte arabanızın olması bazen iyi de oluyor arkadaşlar. Park yeri falan bulamadığınızda. Yani arabanızı park yerinde bulamadığınızda hemen ortaya çıkıyor araba. Arkadaşlar Mehmet Ali'yi bekliyorum. İnşallah yardıma <laughs> gelecek bana eşyaları taşımaya. Şimdi aradım. O da beni evde <laughs> zannediyormuş. Daha uyanmamış bile. Hadi dedim. Hadi öğlen <laughs> oldu. Şu arkadaki torba da çöpe atılacaktı. Bak şimdi annemgilin oraya kadar gittim. Unuttum onu. Hifa'nın halısı. O kadar tüy bırakıyor ki size anlatamam. Neyle denediysem olmadı. Fuzlola süpürdüm, taradım. Hiçbir şekilde faydası olmadı. O kadar tüy bırakıyor ki. Yani artık ben Hifa'nın odasına girdim mi tıkanıyorum. Misafir geldi miydi onun üstünde oyun oynadılar mı? Rezillik yani. Çol çocuğun üstü tamamen tüy. Onun için ondan kurtulmam gerekiyor. İşte altı doksan dokuza almıştım herhalde. Yani. Ya inanılmaz, altında kısa pantolon, üzerinde ceket. Bu da bir ayrı havalarda. <laughs> Hastalanacak, o olacak. Arkadaşlar şöyle sizlere alışverişimi göstereyim, neler aldığımı söyleyeyim. Mahmut Rice aldım arkadaşlar. Biz bunu kullanıyoruz. Eğer siz de sağlıklı yaşamak istiyorsanız, yani biraz daha böyle şey olsun, hem doyurucu olsun hem kalorisi düşük olsun diyorsanız yani tavsiye edebilirim. Güzel oluyor çünkü bunlar. Ee, bizimki az kalmıştı, onun için tekrar yedeğini aldım. Bir düşündüm, acaba dedim Türk pirinci mi alsam, sonra da dedim neyse bunu alayım. Fiyatı da on dört doksan dokuz bizim Türk bakkalında. Şöyle oba peynirleri, bunlar Türkiye'nin krem peyniri gibi arkadaşlar. Biz çok sevmiştik geçen sefer. Yine indirime gelmiş, bundan da bir tane aldım. Daha sonra simit aldım dört tane. Bizim burada taze simit yapıyorlar. Oradan simit aldım. Şöyle yeşil çizik zeytin aldım. Bizimkiler bundan başka zeytini sevmiyorlar. Bir de Aldi'deki içi çıkartılmışlar var ya, onları yiyorlar. Ama onun haricinde bunu çok seviyorlar. Bundan aldım. Şöyle bir tane tahin aldım. Şu aralar salatalara tahinli sos yapmayı seviyorum. Güzel oluyor. Değişik oluyor yani. Hani normal bizim alıştığımız limonlu tuz, sıvı yağ, sirke, onun <laughs> haricinde bunu da sevdik yani şu aralar. Böyle tahin aldım. Domatesler bu kovaları indirimdeydi arkadaşlar. Birer euroya düşürmüşler. Şöyle altı tane aldım. Bir tanesini dışarıda bırakırım. Normal kendimiz yemeye. Diğerlerini de buzluğa atmayı düşünüyorum. Böyle kovalarla yıkarım, kuruturum. Ondan sonra da buzluğa atarım diye düşündüm. Şöyle bir tane Dusty aldım. Yağ sökücü olarak bunun üzerine tanımam arkadaşlar. Türkiye'de sanırım Asperox bunun adı. Burada da Dusty.
Yani her şeyi yapabiliyorsunuz bununla. Cam silerken birazcık içine katın. O dışarıdaki o tozu, kiri, pası çok güzel çıkartıyor. Yani her şeyde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir ürün. Daha sonra yer silmek için Bingo'nun bu Sweet Home o kadar güzel kokuyor ki yani evinizin içinde sanki çamaşır yeni şeyden, çamaşır makinesinden çıkmış gibi yumuşatıcıyı içine <laughs> basmışsınız gibi o kadar güzel kokuyor. Yani bunu da tavsiye edebilirim. Şöyle bir tane bir boğum maydanozum var. Biber aldım. Bunlar tatlı olanlar, bunlar acı. Onun için iki tane tatlı aldım. Bizimkiler acı sevmiyorlar. Ama bazen de bu acılar da iyi gidiyor. Bunlar vardı. Bundan arka taraftan tekrar alacaktım manav bölümünden. Onu unutmuşum. Dolmalık biberler böyle oldu. İki tane böyle fiyonk makarna aldım. Biz bunu yoğurtlayıp üzerine de tereyağıyla kırmızı biber veya salça gezdiriyoruz. Aynı mantı gibi. Çok güzel oluyor. Bundan aldım. Mercimeğim yoktu. Mercimek aldım. Şöyle şunlar vardı. Bunlar kızartılmış patlıcan ve şey domates sarımsakla böyle konserveler haline getirilmiş. Denemek istedim. İki tane de bundan almıştım. Yani bir tane de bundan var. Üzerinde hem iki yazıyor hem bir yazıyor. Tam fiyatını <laughs> bilemiyorum. Geçen bu salçadan almıştım. Hala Angebot'taydı. Tekrar aldım. Sera'nın. Ve şöyle en sonda Sleepy'ler. Ben yeşilinden inanılmaz memnunum yani. Elim ayağım oldu. Şimdi dedim sarısıyla, önceden bizde sarısıyla mavisi yoktu çünkü. Dedim onları da bir deneyeyim, ona göre karar vereyim. Artık bundan sonra ona göre alırım diye düşündüm. Yani böyle bu üçünün de renginden aldım birer tane, onları denemek istiyorum. Türk bakkalı alışverişimiz bu kadar. yetmiş dokuz doksan tuttu arkadaşlar benim alışverişim. Annem ne kadar ödedi hiç bilmiyorum. Bir de maden suyu aldım. yirmi dörtlü paket aldım. Ya bir de o var yani. Onu şimdi arabadan indirmedik. Birazdan Yusuf Selim'i aldıktan sonra getireceğim. Bu kadar. Türk bakkalı alışverişimiz böyleydi. Tabii ben dışarıdayken şöyle de bir kargo gelmiş. <laughs> Sabah Mehmet Ali'yi aradığımda postacıyı bekliyordum. Yani bunu da birazdan açalım. Trendyol'dan ikili takım ısmarlamıştım. Bakalım nasıl gelmiş merak ediyorum. İnşallah sizlere de gösteririm. Arkadaşlar tam Trendyol paketimi açarken bir baktım saat on biri çeyrek geçiyor. Hemen Yusuf Selim'i almak için tekrar ceketimi giydim ve gidiyorum. Ama açtığım kadarıyla ikili bir takım ısmarlamışım. İki tane ısmarlamışım. Biri geldi, biri gelmedi daha. Ve gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. İnşallah sizlere de göstereceğim birazdan. Önce bir oğlumu alıp geleyim. Hemen koştur koştur gitmem lazım. Mehmet Ali'nin çıkması gerekiyormuş bugün cuma. O cumaya gidecek çünkü. Hemen bir oğlumu alıp geleyim.
Arkadaşlar, Mehmet bizi almaya geldi. Bugün annemlere gelecekmiş. Abla beraber annemlere gidelim mi dedi. İyi dedim ama bizim arabamız yok, alırsan olur. Artık geldi sağ olsun, bizi aldı, çocuklarla geldik. Biz de Yusuf Selim'le Rossmann'ın orada indik. Annemlere yakın biliyorsunuz Rossmann var. Oraya indik Yusuf Selim'le. Hifa'da e, egzema başlangıcı vardı arkadaşlar. Neurodermitis deniyor. Ona da bir e, yani bir Instagram'da bir sayfadan bir ilaç duydum. Biz yüz euroya yakın para verdik ve hiçbir şeye fayda etmedi. Eczaneden almıştık. Daha da hatta iyice ilerledi. Onun için şimdi dedik bir de bunu deneyelim, ne kaybederiz. O da beş euroydu normali. üç doksan dokuza düşmüş. Artık hem onun el kremini hem vücut kremini hem bir de o işte kaşınan yerlere sürülen bir kremi var. Onları falan hep aldım şimdi. Eve gidince sizlere de fikir olsun diye gösteririm inşallah. Yusuf Selim kendine bir iki bir şeyler seçti. Ama oraya basma. O fütselere basma. Ş- şey maçozen yok. Evet, altında bir şey pantolonun yok. Su pantolonun yok ya oğlum. Onun için girme oraya. Yusuf Selim de fırsat kolluyor şu şeylere bir girebilse. Çamurların içine. Yani öylelik sıra. Bir de komşum tavsiye etti Yusuf Selim için. Kabızlık problemi için Leinsamen. Bir tohum ama ne tohumu şu anda bilemiyorum arkadaşlar. Eve gidince bakayım da sizlere de akşam onu da söylerim, gösteririm. O dedi çok iyi geliyor çocuklara, öyle dene dedi. Artık bir de onu deneyeceğiz. Bakalım. Şimdi Rossmann'dan çıktık küçük adamla ve eve gidiyoruz. Hifa'yı dayısıyla beraber gönderdik. O dayı aşığı zaten. Dayımla beraber gideceğim dedi ve onunla gitti. Biz de şimdi Yusuf Selim'le indik arabadan. İşimizi hallettik ve annemlere gidiyoruz. Arkadaşlar evimize geldik. Babam sağ olsun bizi eve kadar getirdi. Şimdi çocuklarla eve giriyoruz. Hifa da bugün şorşisiyle geldi. Şorşi kim derseniz okulun maskotu. Her hafta sonu başka bir çocuk alıyor ve hafta sonu yaptıklarını anlatıyorlar. Resim falan yapıştırıyorlar. Bir kitabı da var. Yani Olmadı. Bir daha. Şimdi. Yusuf Selim. Heh. Bak açıldı. Hadi bakalım. Öyle yani. Şimdi eve giriyoruz. Arkadaşlar şu mutfaktaki aynamı şimdi buraya getirdim. Eve çıktık. Çocuklar şimdi yatağa hazırlanıyorlar. Pijamalarını giyiyor. Hifa ben de Yusuf Selim birazdan hazırlayacağım. Ama şu ikili takımımı göstermek istedim size. Bugün kargom geldi demiştim. Onu da sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. İkili bir takım, altı pantolon ama üzeri oversized olduğu için böyle bayağı aşağıya doğru geliyor. Kumaşını şöyle göstereyim. Örgü bir ikili takım. Önünde böyle düğme detayları var. Yani istediğiniz gibi de kombinleyebilirsiniz. İsterseniz spor ayakkabısıyla veya botlarla kombinleyebilirsiniz. Çok güzel bir takım. Kumaşı da o kadar güzel ki malı. Yani umarım pamuklanmaz. Yani şöyle sizlere de tekrar göstermiş olayım. Böyle bir ikili takım almıştım. İki tane ısmarlamıştım. Biri bugün geldi. Diğeri bir sonra gelecek. İnşallah onu da geldiğinde sizlere göstermek isterim. Yani böyle rahat bir e, giy çık gibi bir kombin oldu. Yani şöyle. Boyu da bayağı uzun. Ben çok sevdim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler.